Şunu kapatalım. Bugün arkadaşlar bir oda ısı ölçerimiz var. Kombi. Oda termostat yani. Bunda hata neymiş? Cihaz hiç çalışmıyormuş. Hiçbir şekilde. Bir de ısıyı tam algılayamayıp yani bizim ayarladığımız derece dışında kafasına göre çalıştırıyoruz. Biz işte 20 derece ayarladık ama o hala 20 derecenin üstüne çıksa dahi hala çalışmaya devam ettiriyormuş kombiyi. Aslında biz 20 derece geçmemesini istiyoruz. Ya da altına düştüğünde durmasını istiyoruz ama kafasına göre takılıyormuş bu. Bizim verdiğimiz komutlara uymuyormuş. Ve en son ulaşan hata da elektrik gelmemesi. Tamamen ekranda hiçbir belirti olmamasıymış. Öncelikle hatasını yani dereceyi düzgün ayarlamamasını anlatalım. Şöyle tırnakları yavaşça şuradan kaldırıyoruz. Şu tırnaklardan kurtarıyoruz. Kurtardıktan sonra şurada 4 tane vida göreceksiniz. Bu 4 tane vidayı yerinden çıkartıyoruz. Küçük küçük şöyle vidalarımız var. Burada evet. Bunları da çıkarttıktan sonra cihazımız bize geliyor. İşte şurada bakın PTC var. Şu. Şu gördüğünüz mavi şey PTC, NTC. Yani ısıyı ölçen parça bu. Bunu etrafı tozlanmış, kirlenmiş. Şöyle ıslak mendille yavaşça, nazik nazik yavaşça temizliyoruz. Eğer ikinci hata olursa sizde istediğiniz ayara ulaşmazsa şu tuşu çeviriyorsunuz ama nerede? Ha, şu tuşu çeviriyorsunuz ama istediğiniz gibi ayarlanmıyor. Rakamlar ilerlemiyorsa bakın şu tırnaklarda hata vardır. Bu tırnakları temizleyip hafiften çok az yukarı kaldırın. Şunları hafifçe yukarı kaldırın alttan. Şu alana temas ediyor. Bu da bir hata. Bunu da hafiften şöyle temizliyoruz. Çok nazik bir şekilde yeter. Çok fazla değil. Asıl sorunumuz ise şuraya gelelim kardeşim. Bakın burada elektriği aldığı kısım var. 1, 2, 3, 4. Bunun 3 tanesi şu yandan gözükmüyor ama ben alayım istersen kardeşim. Heh. Bak kardeş bak burada ne var? Odaklasın. Heh. Bakın şu iki tanesi eşit duruyor. Şu da eşit duruyor ama şu pim gözüküyor mu bilmiyorum ama biraz daha içeride. Yani elektriği tam temas etmediği için cihaza elektrik gelemiyor. Ekranda belirmiyor. Şuradan yavaşça bakın kaldırıyoruz havaya. Hop. Eşit oldu. Bak bunların ikisi de eşit hizaya geldi. Bunlar da eşit. Şimdi videoyu durduralım, toparlayalım. Elektriğin geldiğini gösterelim. Evet. Açalım. Evet, yaklaştır kardeşim. Gel kardeş, gel gel gel. Bak gördün mü? Şimdi elektrik geldi bak. Şimdi istediğimiz gibi bak. Hop tak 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 istediğimiz gibi ayarlıyoruz. Dediğimiz gibi o pin, şuradaki o küçük pin temas etmediği için o yüzden oluyormuş. Şimdi şu an içeri ben kaç ayarlayayım? Hadi 20'ye ayarlayayım burayı. 18, 19 bak tak. 20 olsun. 20'ye ayarladık. Benim istediğim değer 20 derece olsun istiyorum. Şu an odanın sıcaklığı 22.9.
Şu an kombiyi kapatması gerekiyor. Yanmayacak. Ben eğer istersen burayı 25 yaparsam siz de bildiğiniz gibi evlerinizde kullanıyorsunuz. Çalışacak. Bu kadar. Teşekkür ediyoruz. İyi günlerde kullanmasını diliyoruz. İyi günler.